Herkese selamlar. Ben işlere güçlere dalmışım yine. Videomu başlatmamışım. Şöyle yıkadığım ayakkabılar vardı. Balkonda duruyorlardı. Ee, dün değil önceki gün akşam. Üzerinden bir dün tam gün geçti. Şimdi onları alacağım, artık yerlerine koyayım. Ben arada bir böyle makineye atıyorum ya. Hani e, bir şey de olmuyor. Şimdi ne yapacağım? Balkonda benim e, battaniyem serili. Onu da kaldıracağım. Onu da yıkamıştım. Sonra şu balkondaki yerdeki halıyı kaldıracağım. E, balkonda epey işim var. Bu halıyı kaldırmak çünkü çok zor. Neden derseniz koltuklar var. Şurada bir tane erzak dolabı var. Bayağı bir şey var yani. Şimdi onu yavaş yavaş kaldırayım ben. Akşama kadar anca bitiririm. Ya çiçeğimi göstereyim size. Kaktüsüm her yerden. Bakın parmak parmak yavru vermiş. Şu kopmuştu. Şöyle göstereyim. Şu kopmuştu. Onu da oraya diktim. O da canlanmış. Böyle aşağı doğru sarkıyor ama maşallah her yerinde yavruları var. Ay çok güzel olmuş bu. Nazar değmesin. Kendi nazarımı değdirteceğim şimdi. Bu da buradan işte kırılmıştı. Şurasından o kırık parçayı şuraya dikmiştim. O da tutmuş. Bunun da yavru, yanından dört tane yavrusu çıkmış. Şimdi bunu böyle güzel bir yere almam lazım. Çünkü şurası şöyle çok ince, sanki böyle kırılacakmış gibi geliyor. Korkuyorum yani bir şey olacak diye. Böyle sarkaç gibi bir şeyden aslında böyle yapsam, makromeden falan. Çok güzel olacak ona. Latte meraklısı da geldi yani. Kız dikenlere batacak. Neyini kokluyorsun acaba onu? Yer mi yoksa? Yok be, yemez. Meraklı. Kokluyor işte. Ay maşallah maşallah. Kızım neyine bakıyorsun onun sen? Şimdi dikenler burnuna batsın da görsen. Hadi ben işime devam edeyim hızlıcana, vakit çok yok. Şimdi bir taraftan da suyumu hazırlayayım. Hem silerim hem de yerleştiririm. Şu şeyi de BİM'den mi almıştım, bir yerden almıştım. Sevmiyorum diye balkonda kullanıyorum. Az kaldı artık, bitiyor o da. Muhtemelen yerini sildiğimde bitecektir. Bununla kombiyi falan sileceğim. İşte oradaki kıyı köşeyi sileceğim. Onun için su hazırlıyorum. Ama muhtemelen ben tam temizlik yapmayı bilemiyorum herhalde. Çünkü bir yeri temizlerken diğer tarafı dağıtıyorum. Ve işimi uzatıyorum. Öğreneceğim ama her neyse devam ediyorum işime.
Halılarım da geldi. Evin içine güzel bir koku yayıldı ama henüz şeyleri açmadım. Çünkü e, şu anda saat kaç olmuş? altı olmuş. Ay ne çabuk geçmiş ya, hiç anlamadım. E, altı olmuş. Bir salonu siler süpürürüm öyle ama daha balkonda işim bitmedi. Çünkü ne çıkardım başıma? <laughs> O benim küçük difrizim vardı. İçini hani bu buzdolabını alma esnasında çok açıp kapanmıştı. Karlanmıştı. Hadi o yerde bir şey yokken, boşken o karı çözdüreyim dedim. Oradakileri de, burası açık mı kalmış? Evet. Ee, buzluğuma koydum. Hala balkonla uğraşıyorum yani, anlayacağınız. Her taraf dağıttım yani. Şöyle şu sebze parçalarını çıkardım. Şu karı da çözülsün şurada. Şunun içini güzel bir sileceğim. Fişini de çektim artık, açmayacağım. Şu anda öteki buzdolabı yetiyor bana. Bir burası kaldı. Şu tarafa da göstereyim şöyle. Buraya şöyle küçük halımı koydum. Aynasını silmedim henüz, şu dolabın aynası silinecek. Şöyle yerleştirdim. Bir bu taraf kaldı işte. Halıcı da gidiyor. Bir burayı halledeceğim işte. Ondan sonra oranın da bir yerini silerim. <clears throat> Balkonda işim biter herhalde. Ondan sonra zaten yemek saati geldi. Ee, taze börülcem vardı buzlukta. Taze börülceyi koydum. Haşlanıyor. Bu da benim yaptığım puzzle'dı. Çerçeveletmeye fırsatım olmadı. Zaten çerçeveletecek kadar da ahım şahım bir şey değildi. Hadi dedim buraya asayım, böyle bir değişiklik olsun. Puzzle'ımı da buraya astım balkona. Şöyle. O benim şey yatağın altında duruyordu. <laughs> Öyle saklamıştım, en azından biraz kullanalım. Daha bir güzel olur. Saat yedi itibariyle artık yeter diyorum. Balkondan çıkıyorum. Şurada bir adet lattişko bana bakıyor. <laughs> Kız. Latte. Tatlım. Çok meraklı. Hiç yanımdan ayrılmıyor ki. Ben nereye iş yaparsam o da oraya geliyor. Orada da bir adet ben varım tabii ki. Ay şöyle biraz buraları boş kaldı ama malum burası sıcak bir yer. Yarısı boş kalsın. Şöyle hallettik. Diğer tarafım üçgen bir balkonum olduğu için orası daralıyor böyle benim. Şöyle göstereyim.
Bütün günümü aldı, inanır mısınız? İnanırsınız tabii ki. <laughs> Ama en çok tabii ki şu buzdolabı oyaladı. Şu anda boş, o tertemiz. İçinde kuruladım. Fişi de çekili bomboş bir şekilde duruyor. Televizyonun fişini takmadım. Birkaç tane kanal çekiyor gene. Ama belki yazın ihtiyaç duyarız. Açarız, dursun orada. Böyle. Yeterli şimdilik. Bak nereye gitti, yattı. Koltuğun altına yattı. O sepeti de çamaşır sepetimi koyacak yer bulamadım. Oraya koydum artık. Böyle depolama alanım olmadığı için evde meydanda kaldı gibi oldu ama belki bir yer bulursam onu da kaldırırım orada. Zaten şuraya sürekli çamaşır serdiğim için kullanıyorum. Kızım uyudu hemen. Şimdi hemen yemeğimi hazırlayacağım. Zaten ha, basit bir yemek. Hazır bir yemek. Yemekten sonra görüşürüz inşallah. Evet, iftarımızı da yaptık. İşimizi gücümüzü toparladık. Mutfağımı da anca toparlayabildim yemekten sonra. E, yemekten sonra hatta bayağı bir mutfakla uğraştım. Balkondan biraz bu tarafa böyle hani şeyler getirmiştim. Eşyalar falan getirmiştim. Onları da yerine koydum güzelce. Saksılarımı mutfak masamın üzerine falan koymuştum. Biraz kum falan olmuşlar. Onları sildim, mutfağımı süpürdüm. Burayı da hallettim çok şükür. Şimdi şöyle bir bardak yorgunluk çayı içeceğim. Ondan sonra da şöyle bir duş alacağım. Dinleneceğim. Burada da ne yapıyorum? Müsaadenizi isteyip videomu sonlandırıyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.